Anne ve babamız hayatta olsaydı bize bisiklet alırdı.
Ekrem amcadan istesek o bize alır mı?
Hayatta olmaz Nazlıcığım. Ya zaten biliyorsunuz ki bu evde pek istenmiyoruz.
Aslında Ekrem amca bizi çok seviyor.
Evet, Ekrem amca alır.
Ya ona daha fazla yük olmamalıyız. Ayrıca istediği kadar zengin olabilir, bu bizi ilgilendirmez.
Ozan Erdem de bize bisikletlerini vermek zorunda kalacaklar. Onlara da rezil olacağız yani.
Abla ya, kimseye rezil olmayacaksınız. Onlar sizi olduğunuz gibi seviyor.
Vay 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 Nazlıcığım. Ama Nazlı haklı Leyla. Yani bisikletimizin olmaması utanılacak bir şey değil ki sonuçta. Ya herhalde bu ülkede de bisiklet olmayan milyonlarca çocuk vardır.
Yine de bisikletimiz olsaydı daha güzel olurdu.
Selam kızlar. Kızlar, doğrusunu söylemek gerekirse bu güzel havada sizi burada bulmayı düşünmüyordum.
Biz de düşünmüyorduk ama canımız sıkıldı Selena.
Aa, ne oldu? Niye sıkıldı canınız? Aa, bir dakika, ben sizi uzun zamandır gıdıklamıyorum. Herhalde ondan. Galiba durum ciddi.
Ya Ozanlarla hafta sonu bisikletle gezmeye gidecektik.
Ne kadar güzel işte.
Ama Kıvılcım bisikletini vermiyor.
Anladım. Yani size de Kıvılcımlarla Ozanları izlemek düşüyor.
Oo, maşallah pıtırcıklar. Sevgi yumağı olmuşsunuz. Merhaba Selenay Hanım. Yine buradasınız ve yine sizi fark etmedim. Herhal hırkız gibi bacadan içeriye girdiniz yine ha?
Biraz daha dikkatli bakabilseydin görürdün. Kinyaş.
Kinyaş mı? Oo, çok âlâ. <laughs> Peki Selenay Hanım. Ama unutmayın, sarı saçlarınızdan siz sorumlusunuz.
Hoş geldin Selena.
Aa, merhaba Müstesna teyze.
Geldiğini görmedim.
Ya ne kadar enteresan değil mi? <laughs> Hırkız sanki.
<laughs> Bana kapıyı kızlar açtı, ondandır.
Ha, bir şey içer misin?
Bilmem, meyve suyu olabilir.
Tamam, neli getireyim?
Vişne suyu.
Tamam.
Aa, vişne olur olur, vişne harika olur. Yalnız siz bugün çok yoruldunuz, oturun ben getiririm.
Olur mu hiç öyle Kinyas? Ben iyiyim. Sen rahatına bak.
Yok yok, ben de sizle geleyim. Hem vişneler belki sıkılmamıştır, bütündür, ben sıkar suyunu çıkartırım. Selenay Hanım, geldi.
Ay, kızlar, ya bu Kinyas hep böyle itici mi yoksa beni gördü diye mi böyle oldu?
Senden çok hoşlandı herhalde. Belki o yüzden böyle davranıyordur.
Ay aman hoşlanmasın.
Neden inip duruyorsun öyle peşimde deli olan?
Ya sakın duymadım deme.
Neyi duymadım demeyeyim.
Ya senin hava yastığı yumuduk büyür büyür seni çıkarıyor ya.
Allah Allah, duymadım.
Ya nasıl duymadın? Git bir bak çocuğun başına acep bir şey mi geldi?
Yok canım, dur bir bakayım bari.
Git bir bak ya. Git bir bak ya. Git bir bak oh ya. Dur bakayım. Şuradan bir kaşık. Şuradan bir fişne suyu. Evet. Evet. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Selena'nın çileğe alerjisi var. <laughs> Ya koskoca Selena şu meyvenin yanında maymun oluyor ya. Eğer bu çilek Selena'nın karşısında başarılı olursa mühendislerime çilek aromalı lazer silahı yaptırtacağım. <laughs> Yok. Bu iş tamamdır.
Yok. Zülfikar bana ses etmemiş Kinyas.
Ya ben yanlış duymuşum ha. İnsanı deşer elbet şişer. <laughs> Bak siz burada yokken bakın ben fişne suyu koydum. Siz burada yokken ben neler yaptım ya. <laughs>
Ay, sağ olasın deli olan. Yanına bir de peçete koy bakayım. Öyle yanlış servis yapmak olmaz.
Peki. Vallahi deliyim ya. <laughs>
Yani anlayacağınız Burak'ın amcası bayağı ciddi bir adammış.
Neyse, sen bunun da üstesinden gelirsin mutlaka.
Ya bilmem, gelirim herhalde. Ya ben de heyecanlandım. Daha önceden böyle olmazdım aslında ama... Ya Burak gerdi beni biraz. Ya, amcasının düşünceleri onun için çok önemli.
Aşk insanı neler yaptırıyor.
Geldim. Kusura kalma kızım. Gecikti acık.
Teşekkür ederim. Zaten biz de kızlarla laflıyorduk.
Afiyet olsun.
Yani anlayacağınız durumlar böyle. Hapşı! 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 Hapşı!
Selena iyi misin?
Sırtına falan vurun.
Meyve suyu iç.
Ay kızlar, ya benim çileğe alerjim var.
Ama sen vişne suyu istememiş miydin?
Evet ama yani nereden bilsin ki çileğe alerjim olduğunu?
Ya değil mi? <laughs> Haşpırık manyağı oldunuz Selenay Hanım ya. <laughs>
Selena?
Efendim?
Yüzünde mavi mavi benekler çıkıyor.
Ne?
Ve gitgide de artıyor.
Ciddi misiniz?
Evet, gerçekten çıkıyor.
<laughs> Çok mu kötü?
Yani iyi de denemez.
Ya. Benim o zaman acilen bir ayna bulmam lazım. Uf, tam da Burak'ın amcasıyla tanışmak üzereyken.
Dane dane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Oh!
Kızlar, bu ne? Aa, bu benekler sadece yüzümde yok. Tüm vücudumda çıkmış bunlar.
Selena, demin 15 tane var, şimdi 40 tane olmuş.
Ah, ay. Ya sağ ol Nazlıcığım, moralim yerine geldi. Çok teşekkür ederim.
Ya Nazlıcığım görmüyor musun? Üzgün zaten Selena. Sen de bırak artık saymayı.
Özür dilerim, birden şey verdim.
Tamam tamam, önemli değil. De ben ne yapacağım böyle? Yani yarın nasıl giderim?
Ay evet, bir de o var değil mi?
Ya belki yarına kadar geçer.
Of ya ne yapacağız? Hapşu!
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Yok kızlar, bu böyle olmaz. Ben hemen Ütopya'ya gidip bir çözüm arayayım.